Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sıla Türkoğlu'ndan paylaşımlarım devam ediyor. Şimdi size muhteşem görüntülü kızımızın yeni görüntülerini getirdim. Evet arkadaşlar, detoklandık diye muhteşem yazılı paylaşımlar geldi. Spor salonundan ve aynı zamanda mükemmel zayıflama sırrını, sebeplerini göstermiş olduk böylelikle. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Sıla Türkoğlu gençken kiloları fazlaydı ve dizilere çekilmeden önce bu muhteşem görüntüye sahip oldu güzel kızımız. Evet, sadece onu diye söyleyebiliriz. Estetiksiz güzel Sıla Türkoğlu hiçbir ameliyat geçirmeden zayıflamış güzellerimizdendir. İşte muhteşem fiziğe sahip olan görüntüler arkadaşlar. İzlemeyi kanalıma.